Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kötülüğü, yani size yapılabilecek olan kötülükleri def etme yöntemini anlatıyorum. Bu nedir? Size bir kötülük yapacaksa o kötülük ona geri dönmesini sağlar. Bu hazırladığımız kağıda şu an çizdiğim yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Sürekli yanınızda olsun. yirmi yirmi beş gün içinde size kimsenin kötülük yapamayacağını göreceksiniz. Aynı zamanda bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum oradan gelen herkese. Tek yapmanız gereken beni Ercüment Hocam kanalında takip etmeniz. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Evet değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü, sizin saçınızı alıp da herhangi bir büyü yapan biri varsa bu büyüyü bozmak için bir işlemdir bu. Birçok işlemde kullanılır saç büyüsü. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın öncelikle üzerine çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve her şey yoluna girdiğiniz zamanla göreceksinizdir. Tek yapmanız gereken bizi Ercüment Hocam Instagram kanalında takip etmek ve sorularını sormak. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı için de Ercüment Hocam kanalından bizlere yazabilirsiniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk, problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim.